Mesafeyi koruyalım, maskemizi takalım, sağlıklı kalalım. Arkadaşlar mesafeyi koruyalım, sağlıklı kalalım, maskemizi takalım. Maskesi olmayan da benden ücretsiz maske alabilir. Maske satışı çok iyi. Daha önce ayakkabıcıydım. Şimdi maske satıyorum. Antalya'da.
Neden maske?
Neden maske? İnsanların ihtiyacı var. İnsanların ihtiyacı olduğu için biz de ihtiyaçlarına göre hareket ediyoruz. Şu anda maske satıyoruz. Çok yoğun pazar. Herkes mesafeyi korumasını istiyoruz. Maske takmalarını istiyoruz. Maalesef bizim Türk milletinin %70'i 80'i maske takmıyor. Gördüğünüz gibi mesafeyi de korumuyor. Yani yapacak bir şey yok. Elimizden geldiği kadar vatandaşı uyarıyoruz maske takması için. Hem uyarıyorum, maske takıyorum ve ücretsiz veriyorum maskesi olmayana. Evet. Evet. Maskemizi takalım, sağlıklı kalalım, mesafeyi koruyalım. Maskesi olmayan esnaf arkadaşlardan, vatandaştan ücret almıyoruz.
Maskeni tak hemen bekleme. Abi tamam mı gelsin almaya gidecek abi.
Maske almaya gideceğiz. Etiket almaya gittik.
Maske takılması zorunludur. Maske takmayanlar hakkında ceza işlem uygulanacaktır. Tüm esnaflarımıza duyurulur.
Ben her saat takıyorum Allah'a çok şükür. Gayet rahatım. Bir de şeyim ben, kronik hastasıyım.
Pazar çok kalabalık ama.
Yani mecburum. Mecbur geliyorsun, ne yapacaksın? Ekmek yiyeceksin kardeşim. Ama hani millet ağzını kapatsa onlardan tedirginim ben. Aha daha yeni sıkıştırdım öyle taktı ağzına maskeyi. Taksınlar kardeşim. Açık açık söylerim. Hiçbir saklım yok.
Arkadaşım, masken nerede? Cebinde olmayacak. Bak vatandaşla zaten muhabbet ediyorsun. Bir de maskesiz. Evet aramadık. Maskeler ağzımızda olsun. Cebimizde olmasın, kolumuzda olmasın.
Benim gördüğüm kadarıyla çoğu insanda yok. Çoğu insanda yok. Kimse kurallarına uymuyor.
Hangi kurala? Maske ve mesafe?
Maske, mesafeyi yapamazsın zaten. Ama maskeye hiç kimse kuralına uymuyor. Ve bu da yani korunacak şahıslara zarar verir.
Pazarların durumu gerçekten ciddiyet çok önemli. Hani millet sosyal mesafeyi hiçbir şekilde korumuyor. Ben az önce benim maskem yırtıldı. Bulana kadar bir saat geçti. Hiçbir şekilde hiçbir yerden tedarik edemiyoruz. Hani biz de zor durumda kalıyoruz ama işimizin başındayız yani yapmaya çalışıyoruz. Hani İstanbul gibi oldu. Koronavirüs çıktı ama sosyal mesafe daha da sıkılaştı.
Tedirgin misiniz siz de şu an burada?
Tedirginim ama ekmek parası, yapacak bir şey yok.
Ne istavrit geldi bugün, ne istavrit. Şuna bir bak. Şuna bir bak şuna. Şuna bir bak maşallah. Şuna bir bak maşallah.